Merhabalar, ben Emrecan, bugün selam bir duyuru videosu yapıyorum arkadaşlar. Yanımda Anılcan var.
Merhaba.
Merhaba, Anılcan'ın kanalını açıklamada bulabilirsiniz. Bir de beyler, Anılcan'ın sesi az geliyor olabilir çünkü Audacity'den kaydetmiyorum duyuru videosu olduğu için. Hemen ufak bir duyuru yapacağım, gideceğim sonra. Ha. Beyler öncelikle bizim yedek kanalımız açıldı, Emrecanlı diye. Bu linkimiz var arkadaşlar. Ben Aynen.
Manyak bir isim ya.
<laughs> Mesela Emrecanlı oyun, Emre Cansız falan olmaz yani. Her neyse. Yaptım işte, açıklamada bulabilirsiniz. Abone olursunuz, gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yani ben burada bazı videoları yayınlayacağım. Ne bileyim 5 dakikalık video hackerlar falan veya başka oyundan 5'er dakikalık montaj şeklinde yayınlayacağım. 5 kısa bir videolar. Yani burada Gereksiz Oda'da görmediğiniz videoları burada göreceksiniz. Yani bu arada Gereksiz Oda'yı da bırakmadım. Ayrıca hemen açıklamada onun altında da Facebook sayfamız var Emrecanlı adında. Ona da Facebook sayfasını beğenirseniz beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Başka burada bir şey yok ha. Bir de arkadaşlar bizim şu hile değil, katılan kişiler hileleri İbrahim eleyecek. Yani çekilişimiz var arkadaşlar, büyük çekiliş.
Katılmayan ölsün be.
Aynen. <laughs> Bir dakika, yanlış bir şey gözümü çekti de. Ha. Türkçe çevireyim ha. Hileleri İbrahim eleyecek, yani bu hile yaptığınız halde siz elenmiş olacaksınız o kadar puanda. Tam eşit puanı toplayacağız. Onu yapan kazanacak. Ozan Berkil, Batuhan Çelik, Judix, Oyunbaz, Valorant Gaming, Ahmet Aga, İbrahim, bir de benim ortak yaptığım çekiliş, yani İbrahim çekiliş yapıyor, beni de almak istedi. Ben de tamam dedim, çekiliş aldım. Çekilişte birinci olana Far Cry 4, ikinci olana Dying Light, üçüncü olana Minecraft Git kod veriyormuşuz, veriyoruz yani. İbrahim <laughs> verecek, sağ olsun sponsorumuz da var. Yani bize güvenebilirsiniz, kesinlikle veriyoruz şeyleri.
Dying Light'ı ben kazanacağım kesin yani.
<laughs> İkinci olan. Neyse.
<laughs>
7 gün süresi var. Çarşamba günü bitiyordu herhalde. Yok. 7 gün bakalım hemen. 3, 4, 7. Aynen. Cumartesi günü bitiyormuş ha. Cumartesi günü bitiyor ama çarşamba günü bitiyor diye biliyordum da. Neyse. Siz onu boş verin. Çarşambaya göre her şeyinizi yapın. Şimdiden girin hepsini. Şu işlemlerin hepsini yapın. Dediğim gibi ama burada en çok önemli olan benim şu yedek kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok mutlu etmişsiniz. Dediğim gibi Anılcan'ın da kanalı açıklamada bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.